Bir haftalık kurslarla raporlar hukuki değil yani.
Ne gereği var? Birin üstünde olsa tamam. Karine.
Ama diğer yüz yetmiş dokuz bir ve iki için bir kişiye ihtiyacımız var hocam.
Bir kişiye Bir,
O birin tespiti bile problem değil.
yüz seksen için de ihtiyacımız var.
Mi, kanda mı olur? O bile
İşte bakın orada şöyle bir şey var. Kendi rızasıyla kan verirse sorun yok.
Kan almıyorlar. Üfleme. Kan, kan, kan vermek istiyorum dediğiniz zaman hayır diyorlar.
Net olarak
Sen bir başka trafik polisine git, onun sopasından üfle diyorlar. O sopanın da ne kadar te, temiz olduğu şüpheli.
Hem temiz değil hem çok bilimsel değil o üflemeler.
Sağlıklı değil. Sağlıklı sonuç da var.
Hatta bazı balık restoranlarında gördüm ben. Böyle bir lira atıyorsunuz, kaç promil <laughs> olduğunuzu falan ortaya koyuyor. O da yeni bir sektör. İşte o bir liraya attığınızda kaç promil, bir promilin altındaysanız trafiğe özgürce çıkabiliyorsunuz. Bir promilin altındaysanız oturup biraz soda moda kahve mavi içip promil sayısını azaltmak gerekiyor.
Savcı Bey, bir de o makineler, o makineleri yüzünden idare idare mahkemesi iptal ediyor cezaları.
Bir de e, bitirdiyseniz bu üfleme konusu.
Hayır, herhalde ya bende bir tuhaflık var ya sizde bir tuhaflık var. Bitmedi efendim. Bitirmek üzere.
Uzun sürdüğü için yani şöyle, eğer rızası yoksa savcı kan aldırıyor. Sonra da mahkemeden onanmasını istiyor. Ama iki yıl, üst sınırı iki yıl ve altındaki şeylerde kan alınmıyor. Burada C M K yetmiş beşinci madde özel bir hüküm getirdiler. Burada alınması gerektiği yönünde. Çünkü yani şöyle, bu da ya diyor ki avukat, hayır işte kendi rızasıyla vermiyor, alamazsınız. İnsan hakkı ihlal diyor. Vücut bütünlüğüne bir saldırı diyor. Peki biz bu suçun oluşup oluşmadığını nasıl delillendireceğiz?
Yürü diyeceksiniz. Çizgi çizeceksiniz. Çok beğendiğiniz Almanya'da onu yapıyorlar.
Hocam yürütüyoruz.
E, tamam.
Yürüyünce sonra itiraz ediyorlar. O yürüme eyleminin e, objektif olmadığını, bilimsel bir delil olmadığını gerçek olarak ama kan
Bakın, delil diyorsunuz. Cebinizdeki makineden, telefon makinesinde videoya alıp çekebilirsiniz adamı. Ki yapıyorlar. Geçen gün benim şoförlerimden birisinin arabasının plakası çalınmıştı. Bildirdik. Havaalanına girerken durdurmuşlar. Zabıt yazmışlar. Ondan sonra zaptın bir örneğini istiyorum demiş. Telefonla çek demişler. Demek ki tekniği kullanıyorlar. Sizin de söylediğiniz o. Bu tekniğin kullanılması.
Yürümeyi de kabul etmiyorlar.
Ha?
Yürümeyi de kabul etmiyorlar.
Hayır.
Yürümeyi avukatlar yargılama aşamasında itiraz ediyor.
Hayır, yürüme, yürümeyi...
Diyor ki bu tutanak gerçeği yansıtmıyor. Polis bu işin uzmanı değil. Polisin bu tutanağı tutma yetkisi yok. Böylece beraat ediyor.
Hayır.
Biz ne diyoruz? Eğer ortada bir suç varsa ceza olmalı. Bakın ısrarla ceza diyoruz. Bilimsel delillerle delillendiriyoruz, dava açıyoruz.
Yani yalnız bu arada ben kendimi böyle yargıdaki her türlü negatif şeyden sorumlu gibi hissettim. Bu doğru bir şey değil. Ben sizinle aynı taraftayım. Yani tüm yanlışları ben tüm yanlışların yanlış olduğunu söyleyelim, gelişme böyle sağlanır diyorum.
Yani bir yanlışlık olmasın, onu ben söyleyeyim de. <laughs>
Ama ben özellikle artık daha farklı soruşturma tekniklerine ihtiyacımız var diyorum. Yargının farklı enstrümanlarla gelişmesi gerektiğine inanıyorum. Yani belki size biraz şey gelebilir. Çok cezacı, tam tersi yani.
Hayır.
Şöyle bir suç varsa ceza olmalı diyorum ama o ceza da bir daha suçu işlemesin diye, yoksa ölç almak için, intikam almak için değil. Veya o cezayı alacağım diye suç işlemesin diye. Temel şeyimiz önleyici ceza hukuku. Buyurun.
Efendim Cengiz Bey çok teşekkür ederiz. Şimdi sorusu olan var mı?
Soru kalmadı ki.
Buyurun.
Soru var da cesaretimiz yok Sayın Başkan.
E, a, e, e, işe almak
Hocam lütfen ya.
Kızıyorsun yani.
gerekiyor. Sizde mi kabahat, bende mi kabahat
Ya başkan,
Başkandan sorun.
anlayamadım yani. Evet, buyurun efendim.
ama biz her türlü soruyu açığız.
Evet.
Yok, siz değil,
Kabahat
Hepinize de
başkandan sorun.
sizlerde.
saygı duyuyorum. Yani ama şu var, e, böyle farklı fikirlere biraz daha açık olmamız lazım. Belki benim fikirlerim size çok uçuk gelmiş olabilir.
Yok yok, hayır, haşa. Hiç uçuk değil.
Ben şey, tamam.
Onlar hep bildiğimiz fikirler. Yeni değil bizim için.
Ben elli üç yıldır aynı şeyleri dinliyorum.
Efendim buyurun.
Ben vallahi açıkçası yeni şeyler söylediğim gibi bir iddiam var.
Hayır değil, yeni değil, bilakis. Çok tutucu söyledikleri.
bin dokuz yüz altmışta hukuk fakültesine girdim.
Öyle mi?
Aynı terane. Hala kolluk kurlat.
O zaman ne yapsak boş bir gelişme sağlayamayacağız. Buyurun.
Yeni yasa yapıyorlar.
Öncelikle e, çok teşekkür ediyorum sunumunuz için, sağ olun.
Yürürlüğe girdiğinde yetmiş sekiz madde değişiyor ya. Böyle bir şey mi var?
Ömer Metehan Aynural, İstanbul Üniversitesi'nde araştırma görevlisiyim.
Çok memnun oldum.
E, iki sorum olacak size. Öncelikle e, Yargıtay'ın hani bu yüz yetmiş dokuz iki veya üç suçlarıyla birlikte yaralama veya e, öldürme gerçekleştiğinde zarar suçu, tehlike suçu ayrımı yapıp zarar suçundan e, gittiğini söylediniz. Şimdi taksirle yaralama da, aynı zamanda da e, fikri içtima uyguladığını da söylediniz. Ağır cezadan hükmettiğini söylediniz.
Hı hı.
Şimdi taksirle yaralamayı ele aldığımızda taksirle yaralamanın suçu şey e, yaralama suçunun cezası bir yıla kadar. yüz yetmiş dokuzun
Ama o yaralan, yaralanmanın niteliğine göre değişiyor. Hayat tehlike, uzuv, kırık, cezalar çok artabiliyor.
biz basit basit e, basit taksirli yaralamayı ele alırsak bir yıla kadar.
Evet.
E, yüz yetmiş dokuz iki veya üçün cezası ise iki yıla kadar. Şimdi burada şöyle bir çelişki ortaya çıkıyor. Eğer zarar suçunu e, baz alırsa, benimsiyorsa e, hem trafik güvenliğini tehlikeye sokup hem yaralamış birine çok daha az ceza vermiş oluyor.
Benimsiyorlar. Evet, işte bu çelişki.
E,
Zarar suçu deyip onu, onu uyguluyor. Orada fikri içtima da yapmıyor. Zarar suçunu uyguluyor.
Genel olarak uygulama bu yönde yani.
Şimdi genelde yani çok daha ciddi ceza hukuk sistemlerinde zarar suçunun müeyyidesi tehlike suçundan daha fazla olur. Bizde o düşünülmemiş. Zarar suçunun cezası tehlike suçundan şey daha az. Ya bu yasa yaparken e, çelişki çok hızlı yapıldı o iki bin dörtte Avrupa Birliği'ne uyum kapsamında. E, çok hızlı yapıldığı için çok hatalar oldu. Yoksa sanırım hocam daha iyi biliyor. Dört tane tasarımız var. Dönmezer tasarıları. Ya onlar yasalaşsa bu çelişkiler olmazdı diye ben düşünüyorum. Çünkü o çok çalışılmıştı, uğraşılmıştı. Bir de yani ben Dönmezer Hoca'yı bir hukuk dehası olarak görüyorum. Ama onun yaptığı bir şey varken bence gereksizdi. Ya o tasarılardan biri son tasarı kabul edilse bu çelişkiler olmazdı, emin olun. Ya ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü onlar çelişki hep.
Doğrudur. Doğru.
Bakın burada işte mesela hocam olası kastı. Siz eğer makası ayırsanız belki gerek kalmayacaktı. Şimdi mesela uygulamada sıkıntılar oluyorsa bu yasa yapılırken hatalardan bir de bir söz var işte iyi bir hukukçu kötü yasa, ben buna inanmıyorum. Bir yasa kötüyse hukukçu iyi olsa da onu iyi uygulayamaz. Yasa iyiyse, hukukçu iyiyse iyi uygular. Yasa iyiyse, hukukçu kötüyse o yine kötü uygular. Önce yasanın iyi olması lazım. Şimdi yasa iyi hazırlanmamışsa siz süper hukukçu olsanız ne değişecek? Veya bir dosyada bir dokunuş yapabilirsiniz. Ama diğer dosya biz sisteme bakmamız gerekiyor. Bu tarz eleştireceğiz. Belki düzel, düzelir. Ama ben şunu gözlemledim iki bin dörtten bu yana. Yargıdaki her reform bize kaos olarak geri dönüyor. Yeni sorunlar yaratıyor ve ceza adaleti gittikçe daha zarar görmeye başlıyor. Keşke yani bu reformlar yapılırken daha böyle yavaş hareket edilseydi, böyle daha böyle bilimsel tasarılar yasalaşsaydı çok daha sağlıklı olurdu. Yani işte beyefendiler söyledi, biz yıllardır aynı sorunları konuşuyorsak gelişme sıfır yani. Hiç.
Başka sorunuz var mı?
İzninizle bir sorum daha olacak. E, gerçi bir çözüm önerisi getirdiniz hani e, özel görevli kolluklar olmalı diye ama e, şimdi yüz yetmiş dokuz üç bakımından soracağım. Hep alkolden konuştuk. E, sürücüler yakalanınca nefes ölçümü yapılıyor. Onun da ayrı sorunları var. O ayrı bir tartışma konusu.
Çok ayrı, evet.
Ama bunun dışında yüz yetmiş dokuz üçte uyuşturucu madde ve başka nedenleri de sayıyor.
Şimdi e, nefeste herhangi bir alkol oranı tespit edile, edilemediği zaman hani bildiğim kadarıyla e, herhangi başka bir işlem yapılmıyor ama e, uyuşturucunun böyle bir belirtisi yok.
O davranışlarından bu insan alkollü değilse bir ilacın etkisindedir şeklinde bir şüpheye kapılmışsa bu sefer kan veya idrar alınması yönüne gidiliyor.
E, peki
O yüzden uzman polis olmalı. Yani bunu gördüğünde polis o şüpheyi, bir de ben şuna inanıyorum. Yani polis şimdi diyelim ki ben alkollü araç kullandım, beni yakaladı diye bana böyle cani muamelesi yapmamalı yani. Böyle tartışmalar, büyütmeler gereksiz yani. Böyle orada varsa bir suç, bu test medeni bir şekilde o ölçüm yapılır, işte kan tahlili yapılır, bu tespit edilir. O tartışmalar devlete, adalete zarar veriyor. O yüzden ben özel polisler olmalı diyorum. Böyle üniversite mezunu, insan ilişkileri, hukuku içselleştirmiş, yaptığı işe saygı duyan bu tarz kolluk görevlilerine ihtiyacımız var. Vatandaşa rencide etmeyen, yani bir de bu suç da işlenebilir. Dünyanın sonu değil. Ne olacak ya? Var cezası neyse onu çeker bitti yani.
ki uygulamada alkol dışında yüz yetmiş dokuza üçten e, hüküm alma oranı
Öyle çok az. İnanın bir uyuşturucu oluyor. Uyuşturucuda da adam artık böyle abartılı bir uyuşturucu almış miktar olarak çok belli, kan tahlili yapılıyor.
Çok belli.
Ve alkol dışındakiler uygulaması çok az. Bir konuşma var. Bir de uykusuz o tespit edilmiş ama inanın bu böyle beş binde birdir, on binde birdir. Böyle Yargıtay kararlarına konu olduğu için biz de öğrendik. Yoksa biz onu tespit edemiyoruz. Onu bir şekilde polisin, yani soruşturma yaparken polis çok önemli ya, adli kolluk çok önemli. Onların böyle hukuk bilen tipler olması gerekiyor. Delillendirme yapması gerekiyor. Şimdi büyük yerlerde savcı adına polisler hareket ediyor. Küçük yerlerde biz tamam savcı olarak bir şekilde on bin kişilik ilçelerde hukukun uygulanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama burada bize evrak geliyor. Evrak içi delillendirilmemişse bizim onu sonra delillendirmemiz çok zor. Abi bir de adliyeleri topladılar. O da bizim etkinliğimizi azalttı. Biz emniyet müdürü, başkomiser tanımıyoruz kimseyi. Yani eskiden tanıyordun, arıyordun. Bak soruşturmalar iyi yapılmıyor. Veya soruşturma açıyordun, görev kötüye kullanmadan dava açıyordun. Şimdi bunlar da artık çok yok gibi bir şey. E biz de suçla mücadele etmemiz gerekiyor. Çünkü görevimiz bu. Yani savcı yasaların uygulanmasını sağlamaya çalışıyor.
Bunun için elindeki imkanları çok sınırlı. Artık adli kolluk amiri hukuk mezunu olmalı. Bu artık Türkiye bu aşamaya geldi. yüz tane hukuk fakültemiz var. kırk sekiz bin öğrencimiz, seksen altı bin avukatımız var. sekiz on ay önceki rakamlardı. Şimdi yükselmiştir. Değiştirmemiz lazım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Siz mi? Başka soru var mıydı?
Başka soru yok anladığım kadarıyla. Herhangi bir sistem tartışması var mı?
Yok, Mehmet Bey'in bir sorusu vardı.
Buyurun.
Çıkınca görüşeceğiz Sayın Başkan.
<laughs> Ben bir tek şey anladım. Yıllar önce Kopenhag'da kırmızı ışık yanıyor yayaya. Tamam, biz bekliyoruz. İki tane genç kız karşıdan karşıya geçti. Ya peki dedim ki ya bunlar ne biçim ya uygar ülke mi? Bak dedi. Civarda dedi polis görüyor musun dedi. Yok dedi. Karşıya geçene kadar dedi polis onları alır dedi. Karşıya geçti dedi, iki tane motosikletli geldi. Pat diye iki kızı aldı götürdü. Nereye götürdü bunlar? Belediyeye götürdü. Para cezası var.
Yeme, yemeğe götürmüşler.
Ha ciddi söylüyorum. Belediyeye götürdü. Tamam mı? Ne işi var lan dedim belediye. Karakol var. Karakola götürdü. Dedi ki hayır. Şimdi belediyede bunlara para cezası verecekler. Paraları yok değil mi dedi. Kimliklerini alacaklar. Bir hafta sonra bunları Kopenhag'dan yüz kilometre ötede bir yerde iki ay, üç ay neyse çalıştırmaya yollayacaklar. Analarından emdiğini burnundan getirecekler.
Ben bir katkı sağlayabilir miyim? Bazı ülkelerde yabancılar alkollü araç kullanırken yakalanmışsa sınır dışı ediliyor.
Anında.
beş yıl falan o ülkeye giremiyor. Çok müeyyideler fazla. Hani benim hakkımda çok cezacı bir savcı falan diye düşündünüz. İnanın mukayeseli hukukta da cezalar ama infaz ediliyor. Bizim sorunumuz şu, biz infaz edemiyoruz. İşte çeşitli paketler çıkıyor. Şu anda on sekiz ay hapis alan biri içeri girmeden hemen bitiyor. on sekiz ay ve on sekiz ay çok büyük bir cezadır yani.
Bir gün gibi.
Hiç.
Girdi çıktı yok.
Evet.
Onu da
E bu böylece bizim yaptığımız işlemler anlamını yitiriyor.
Bir yıl fiile yatacak.
Yani saçımız beyazlıyor.
Öyle değil mi?
İşte bir sürü ifadeler sonuçta neticesi yok yani.
İşte bir yıl yatacak.
Belki hani avukatlar için bir para kazanma şekli olabilir belki ama
İnfaza gelmiş sanıktan hangi parayı alırsın? Savcı Bey.
yok hani bak daha az ceza almanı sağladım, hiç içeri girmeden çıktın falan şeklinde bir diyalog olabilir.
<laughs> Yapmış. Yapmış.
Bakın savcılar duruşmalara katılmıyor artık.
Yapmış.
Evet. Asli cezalarda.
Duruşmalara katılmıyor. Savcılar bundan memnun. Ben savcı olsam kavga ederim bu için. Çünkü yargılamada iddia önemli.
Kesinlikle.
Savunma kadar önemli.
Diyalektiği kestiler hocam.
E, niye karşı çıkmadı hiçbir savcı buna? Hiçbir örgüt karşı çıkmadı.
Rahat.
Sendikanız ne oluyor?
Ya bir, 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 platform yaptınız.
Yargıda birlik.
Ve yargıda birlik platformu niye buna karşı çıkmıyor?
Hocam ben bir katkı sunayım size. Üniversiteler nerede peki bu hukuk? Bu kadar herkes hukuktan bahsediyoruz.
Peki.
Yani her,
hayır, hayır.
Savcıya destek oluyor.
Üniversiteyi geçtim ben. Başka bir şey söyleyeyim.
Barolar nerede?
Son savcılar, savcılık Asliye cezalardan kalktıktan sonra Asliye cezadan kaç tane savcı temyizi var? Sıfır. Sıfır.
Şimdi
eskiden, eskiden savcı duruşmada
temiz, temiz sayısının azalmasının sebebi o, artık terfide not sistemi kalktığı için temiz, hepsi yanlış.
yani yanlış ama.
Hepsi yanlış.
Var mı öyle şey ya?
Ama hani ben bu dönemin geçici olduğunu düşünüyorum. Şimdi şu anda dört bin sekiz yüz civarında hakim stajyeri var. Ben mesleğe girdiğimde toplam hakim savcı sayısı beş bin iki yüzdü. Şu anda yirmi bine yaklaştı. Mesela Almanya'da hakim savcı sayısının bize yirmi bin olduğu söylenmişti. Burada ben Koç Üniversitesi'nin bir sempozyumuna katılmıştım. Orada bir Alman başsavcısına sordum. beş bin iki yüz civarında dedi. Ya biz yirmi bin rakamı ya uydurma bir rakam. Bizde sayı hızla artıyor. Avukatlar, hakim savcılar hızla artıyor. Ama yani bu iyi bir şey değil bence. Yani burada artarken de böyle çok donanımlı tipler değil yani. Sınavlar Ö S S'de belli bir dili var sınavın. Çok iyi bir fakülte bitirmene gerek yok. O altı ay yedi ay çalışıp yüksek puan alıp kazanabiliyor ama iyi bir hukukçu değil bence. Belki haddim değil ama bakıyorum ben yani çok sıkıntı. İleride eğer bir önlem alınmazsa biz e, çok daha sıkıntılı hukuki manzaralarla karşı karşıya kalacağız.
Savcı Bey başka bir şey.
Geçici dönem sürekli olacak galiba.
Çocuk geliyor, hukuk fakültesini bitirmiş. Ben diyor ceza avukatı olacağım. Tabii diyorum olursun. Dostoyevski'yi bilir misin diyorum. Yok diyor. Dostoyevski kim diyor. Diyorum ki ünlü diyorum bir Amerikan yönetmeni. Hiç filmini görmedin mi? Diyorum. Git önce Dostoyevski'yi öğren gel. Gidip geliyor ertesi gün. Diyor ki Dostoyevski'yi buldum. Rus yazarı. Ha diyorum onun bir suç ve cezası var. Okudun mu? Okumadım. Nasıl ceza avukatı olacaksın ya? Lise yok.
Evet.
Şuradaki cemaatin okuduğu lise artık yok. Felsefe okutmazsan, mantık okutmazsan, sosyoloji.
Yalnız bir kısım iyi. Hocam bazı bazı Anadolu liselerine gidiyorum ben. Bazı kolejlere. Onlar da müthişler yani. Gerçekten bazıları da harika. Ama mesela Hüseyin abinin sözden diye bir Anadolu Lisesi'nde bir seminer verdim.
Üsküdar.
iki yüze yakın öğrenci hukuk fakültesini isteyen üç kişi çıktı. Birisi babası hakim olduğu için istedi.
Aferin oğlum.
Hiçbiri istemiyor.
Yeterince var zaten.
Hep tıp veya mühendislik istiyorlar.
Efendim son forumumuzdu. Ee, başarısız bir yönetimden sonra e, Cengiz Bey'e özellikle çok teşekkür ediyorum.
Yok yok, kesinlikle hayır.
Katılması nedeniyle teşekkür ediyorum. E, konunun dışında anladığım kadarıyla ya da işte hepsi aslında birbirinin içerisinde bu renkli ve hoş tartışma için de ayrıca teşekkür ediyorum. Katılanlara da özellikle izin verirseniz forumu sona erdirdim. Çık dışarı görüşelim.
Son, son forum mu?
Efendim son forum.
O zaman bunu ıslatalım.
Hocam elini öpeyim. Elini öpeyim.